Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan sizlere sevgiler, saygılar gönderiyorum. Bu örgü videomda sizlerle yelek modellerinde ve özellikle çeyizlik yelek modeli arayan, çeyizlik damat süveter modelleri arayan sevgili dostlarıma, sevgili takipçilerime buradan güzel bir model hazırladım sevgili arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bay bayan yelek modellerinde kullanabileceğiniz, çok şık süveterler yapabileceğiniz gayet şık ve güzel bir model sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İsterseniz bayan, isterseniz bay, dediğim gibi bay bayan örgü modellerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi sevgili dostlar, sevgili takipçiler, şöyle ipimden biraz bahsedeyim. İpim Alize Best'in daha önce kullandığım için biraz eksildi. Alize Best'in şöyle gri renkte bir tonu sevgili arkadaşlar. Şöyle gri renkte bir tonuyla yapacağız bebeğini. Şişim ise 3 numaralı bir tığ sevgili arkadaşlar. Şöyle 3 numaralı da bir tığ ile yapacağız. İlmek sayılarıma gelince sevgili dostlar, ilmek sayılarım. Evet arkadaşlar, ilmek sayılarım 7 ve 7'nin katları. 7 ve 7'nin katlarıyla ilmeklerimizi ayarlayacağız sevgili arkadaşlar. Şöyle 7 ve 7'nin katlarıyla ilmeklerimizi ayarlayalım. Evet bakın şöyle 2, 4, 5 arada 2 ilmek olacak. 2, 4, 5 arada 2 ilmek olacak. 2, 4, 5. Bu şekilde düşünerek, hazırlayarak modelinizi kurun arkadaşlar. Tekrar göstereyim. 5 ilmek örüyoruz. 2 ilmek arada. 5 ilmek örüyoruz. 2 ilmek arada. Bu şekilde düşünerek ilmeklerinizi hazırlayın. Şiş numaram ise sevgili dostlar, sevgili takipçiler, 3 numaralı bir şiş kullanacağım. Modelime hemen geçmek istiyorum arkadaşlar. Sizler de hazırsanız hemen modele geçelim. Modelim gerçekten şık ve güzel bir model. Bebek örgülerinde dahil kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bebek battaniyelerine de çok yakışır. Ama ben çeyizlik yelek modellerinde 10 numara olarak görüyorum arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlk ilmeğim yeni başladığım için örüyorum arkadaşlar. İpi kendimden tarafa alıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bir ilmek de önceden örmeden takmıştık. 4 tane ters ördüm arkadaşlar. 2 tane düz örüyorum. 2 tane düz ördüm bakın. Burada 5 ilmekten sonra 2 tane düz ördüm. Yani kenar ilmeğim ve 4 tersim. 2 tane düz ilmeğim ve 5 tane ters. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ters, 2 düz. 1, 2. Bakın 5 ters yaptım, 2 düz. Modelimizin kurulumu bu şekilde sevgili arkadaşlar birinci sırasında.
Sizler dilediğiniz lastik modellerinizi yapabilirsiniz. Ben direkt modele geçtim arkadaşlar. 2 düzüm ördükten sonra burada bakın 2, 4, 5 tersim var. 5 tane ters yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, modelimin birinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Modelim oldukça kolay ve basit bir model. Modelimin ikinci sırasında tüm ilmeklerimi ters olarak öreceğim arkadaşlar. Modelimin arka sırasında tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın bu şekilde tüm ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Öreceğim ki aradaki 5 ilmeklerimiz haroşa olarak çıksın arkadaşlar. İki taraftan da ters örgü yaparsanız haroşa çıkar. İki taraftan da düz örgü yaparsanız haroşa örgü çıkar. Modelimin ikinci sırasında arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm ilmeklerimizi ters olarak yapıyoruz. Evet, bu şekilde çok hızlı değil, çok yavaş da değil, örmeye çalışıyorum. İnşallah anlıyorsunuzdur sevgili arkadaşlar. Evet, bu şekilde modelimizin ikinci sırasını da tamamlamış olduk. Modelimiz henüz ortaya çıkmadı. Daha çıkması için biraz örmem gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, sizler de iplerinizi, tığlarını, şişlerinizi hazırlayın. Hemen başlayalım. Evet, kenar ilmeğimi örmeden şişime taktım. Şimdi burada 4 tane kenar ilmeğimle dahil 5 tane ilmeğim olacak. 4 tane ters yapıyorum bakın. Yine aynı şekilde değişmeyecek. 3 haroşa sırası oluncaya kadar bu şekilde 5 ters 2 düz bu şekilde devam edeceğiz. Arkadan da ters olacağız, öreceğiz, olacağız diyorum. 3 haroşa sırası oluncaya kadar bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. 1 2 3. Hava o kadar sıcak ki sevgili arkadaşlar. İp elime yapışıyor. Klima bile olsa. Bakın. Şöyle. Evet bakın arkadaşlarım. Şurada iki düzden sonra bakın iki düzden sonra 5 tane ters örgü yaptık. Burada da kenar ilmeğim var. 4 tane araba, arkadaşlar araba seslerini duyuyorsunuz. İnanın bıktım ama yapacak bir şey yok. Evet, kenar ilmeğimi taktım, ördüm arkadaşlar. 4 tane haroşa yaptım modelimizin başında. Sonra 2 düz, 5 tane yine ters haroşamızı yaptık. Bakın şimdi burada 2 tane düz ilmeğim var.
2 tane düz ilmeğim var. Şimdi 5 tane ters yapıyorum modelimin 3. sırasında arkadaşlar. Evet, yol kenarında oturuyorum arkadaşlar. Onun için arabalar vızır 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 geçiyor. Hastaneye de yakın olduğum için hiç durmadan arabalar geçiyor. O yüzden ses gürültü oluyor, kusura bakmayın. Gün ışığından faydalanmak için de cam önüne oturuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi modelin arkasına geçtik ve 4. sırasındayız. Yine tüm 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bakın burada kenar ilmeğimi örmeden taktım. Kenar ilmeğimle birlikte 5 tane ters ilmeğim oldu arkadaşlar. Şimdi örgümüzün arkasında tüm ilmeklerimizi zaten ters örüyoruz. Ben sizlere şöyle bir özetlemek adına söyledim arkadaşlar. Evet, insanın aklını dağıtıyor yolda geçen arabalar. Gürültü olunca. Hakkınızı helal edin arkadaşlarım. Evet, modelimin 4. sırası da yine bu şekilde. Bakın şöyle bir göstermek istiyorum size. Şöyle 1 ve 2 haroşa sırası oldu bakın. Hani size demiştim ya 3 haroşa sırası olacak diye. Buradaki iki düzlerimizi devam ediyoruz arkadaşlar. Şu arada birinci haroşa sırası ve ikinci haroşa sırası. Şimdi ben bir haroşa sırası daha yapacağım. 3 haroşa sırası diyemedim. Sırasından sonra modelimizi yukarısında kuracağız arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar modelimizin 5. sırasındayız. Yine kenar ilmeğimi örmeden taktım. Modelin başında 4 tane ters ilmeğimi yapıyorum. Bakın 4 ters ilmeğimi örüyorum. Ve arada 2 tane düzüm var. 1, 2, 2 düzümü de ördüm. Yine arada 5 tane tersim var. Model aralarındaki ilmek sayılarımız 5 ters arkadaşlar. Yani haroşa örgü, 5 haroşa örgü. Önden de ters, arkadan da ters yapıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters örgü yaptık. Arada 2 düzüm var. Yine kenarda bakın 1, 2, 3, 4, 5. Model aralarımız 5 tane. 5 ilmek.
Evet. Buradaki ilmeklerimizi de ördük. Şimdi modelin 6. sırasındayız. 6 sırada bir modeli kuruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde örüyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. Burada tüm ilmeklerimi ters olarak öreceğim arkadaşlar. Modelimizin arkasında hiçbir değişiklik yok. Önden modelimizi örüyoruz, yapıyoruz. Arkasında tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Önden de ters örgüler, arkadan da ters örgüler olunca haraşo örgülerimiz ortaya çıkıyor sevgili arkadaşlar. Evet, tüm ilmeklerimi ters olarak ördüm. Evet. Bu şekilde arkasını da tamamladım arkadaşlar. Bakın örgümün arkası burası. Şimdi örgünün ön yüzüne geçiyoruz. Örgümüzün ön yüzünde bu şekilde bir sıra oluyor bakın arkadaşlar. Ortalarda iki tane düz ilmeğim var. Bu arada da 5 tane haroşa sırası var. Bakın 1, 2, 3 haroşa sırasını tamamladık. Şimdi burada model kuracağız arkadaşlar. Bunu unutmayalım. 3 haroşa sırasında yani 6 şiş çıkıyoruz. 6 şiş çıktıktan sonra model kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden şişime taktım. Şimdi burada 1, 2, 3. Bakın kenar ilmeğimi örmeden taktım. 3 tane ters ilmek ördüm. Burada benim bir ters ilmeğim, bir düz ilmeğim var bakın. Ters ilmeği şişime takıyorum. Buradaki düz ilmeği yönünü şöyle değiştiriyorum arkadaşlar. Yönünü değiştirdikten sonra bakın arkadaşlar şu şekilde yanlamasına ilmeğimi alarak bakın şu şekilde ördüm. Bir arttırıyorum. Burada benim bir düz ilmeğim var. Burada da bir ters ilmeğim var bakın. İkisini birlikte örüyorum. Şimdi burada arada arkadaşlar bakın 3 tane tersim var. 1, 2 ve 3. Bakın. Modeli bu şekilde kurduktan sonra bu aradaki 3 tane tersimi ördüm. Şimdi ikinci bir model daha yapıyoruz arkadaşlar. Bir tersim var bakın burada. Tersimi diğer şişime alıyorum. Buradaki düz ilmeğin de yönünü değiştiriyorum arkadaşlar bakın. Bakın yönünü değiştirdim. Çünkü buradaki örgü düz görünsün diye şu şekilde alıyoruz bakın. İlmeği şu şekilde değil, bu şekilde yandan alıyoruz. Bakın bu şekilde.
Bu şekilde örgümüz düz çıksın diye. Şimdi burada bir arttırma yapıyorum. Burada bir düz ilmeğim var. Burada bir ters ilmeğim var. Burada da bu şekilde alıyorum arkadaşlar ikisini. Burada yandan alıyorum, yanlamasından. Burada da normal alıyorum. Şimdi buradaki arkadaşlar bakın bu şekilde ördük. Bakın 4 ilmeğimi örüyorum. 4 ters ilmeğimi örüyorum. 2, 3 ve 4. Evet. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi modelimin ön yüzüne, ters yüzündeyim yine. Tüm ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Hiçbir işlem yapmayacağım. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arttırdığım ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Evet, bakın tüm ilmeklerimi, videoyu durdurmuyorum ki tam anlamıyla görün istiyorum. Evet, modelimin arkasında da tüm ilmeklerimi ters olarak ördüm. Evet, modelimizin 7. ve 8. sıralarını ördük. Şimdi 9. ve 10. sıralarındayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden şişime taktım. Burada bakın 1, 2, 2 tane ters yaptım. Bakın burada 2 tane ters yaptım. Burada bir ters ilmeğim, bir düz ilmeğim var. Ters ilmeği şişime takıp buradaki düz ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Bakın bu şekilde. Ve şöyle yanlamasında arkadaşlar şöyle genişletebilirsiniz. Şu şekilde iki ilmeğin içinden geçiyorum. Bir arttırdım bakın. Burada bir düzüm var. 2, bir arttırıyorum. 3. Bakın burada bir düz bir ters ilmek var. İkisini de birlikte örüyorum. Bakın bu şekilde. Bu şekilde ördüm. Şimdi arada bir tane tersim var. Bakın bir tane tersim var. Burada bir ters bir düz ilmeğim var. Ters ilmeği diğer şişime alıyorum. Düz ilmeğin şöyle yanından çeviriyorum. Ters ilmeğimi de tekrar geriye takıyorum ve şu şekil yandan örüyorum. Bakın. Bir arttırıyorum. Aradaki bir düzümü örüyorum. Bir arttırıyorum. Burada yine bir düz ilmeğim, ters ilmeğim var. İkisini bakın şu şekilde örüyorum. Bakın arkadaşlar.
Şöyle sizlere iki modelli anlatmaya çalıştım. İnşallah anlamışsınızdır. Evet, şimdi burada benim 3 tane ters ilmeğim kaldı. Üçünü de örüyorum arkadaşlar. Evet, modelin 9. sırası da yine tüm ilmeklerimiz, pardon, 9'da mıydık 10'da mıydık karıştırdık, anlamışsınızdır arkadaşlar. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Burada tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Evet, modelim oldukça kolay ve basit bir model. Sizlerin de çok beğeneceğinizi düşündüğüm güzel modelleri sizlerle paylaşmaktan çok büyük onur ve onur oluyor diyemedim arkadaşlar, onur duyuyorum. Gerçekten benim takipçilerim hak ediyor en güzel videoları. Evet, bakın arkadaşlar, bu şekilde bakın hazırladım. Şimdi modelimizin kaçıncı sırasının 6 sıra burada yaptık. 2, 3, 4. Modelin hemen şu 6 sıradan sonra model kurmaya başladıktan sonra 4 sırasını yaptık bakın arkadaşlar. 6 sıraya kadar normal yapıyoruz. 5 ters 2 düz, 5 ters 2 düz yapıyoruz 6. sıraya kadar. 6. sırada da nasıl başladığımızı gördünüz. Şimdi 6 model bölümünün 4. sırasını da tamamlamış olduk. Ve son sırasındayız model bölümün. Kenar ilmeğimi örmeden şişime taktım. Bakın 1 2, bakın kenar ilmeğim, 2 tane tersim var. Burada bakın şu uzun olan düz ilmeğimi tek olarak ördüm. Bir arttırdım bakın. 1 2 sayarak gidelim. 2 3 4, 1 arttırıyorum, 5. Bakın bu düz ilmeğin önünden de arttırdım. Hemen burada benim bakın bu iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Ve 6. Hemen sayalım şuradan. 2, 4, 6, 7 arttırdığımız ilmekle beraber. Hemen modelimizin şu ilk ilmeğiyle kesim yapmıyoruz arkadaşlar bakın. Burada da aynı şekilde yaptık. Buradaki ilk düz ilmekle kesim yapmadık. Sondaki düz ilmekle kesim yaptık. Burada da aynı şekilde şimdi kesim yapmıyorum. Örüyorum, arttırıyorum. Bakın bu şekilde örüyorum. Aradaki ilmekleri düz örüyoruz. Arasındaki ilmekler düz. Bakın bu düz örgünün önünde bir arttırıyorum. Sonra bu düz örgümle hemen bu yanındakini ikisini birlikte örüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi burada iki tane ilmeğim var. Bir tersimi yapıyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet sevgili arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Şimdi arkadan da tüm ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. İkinci model olacak.
Arka sırasında da hiçbir işlem yapmadan tüm ilmeklerimizi ters örerek arkadaşlar sıra başına gelelim. Hiçbir işlem yapmadan bakın ters örüyoruz. Modelin son sırası. 6 sıra 5 ters 2 düz yapıyoruz. 6 sırada model bölümünde var arkadaşlar. Toplamında 12 sırada modeli tamamlıyoruz. Evet, bakın hanımlar, modelimiz bu şekilde. Şimdi bir modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir modelimiz bu şekilde. İkinci bir modeli hemen bunun üzerine uyarlayacağız. Burada ne yaptıysak başlangıçta hemen burada da aynısını yapıyoruz arkadaşlar. İkinci modeli nasıl koyuyorum? Hemen ikinci modelin konma modeli uygulamasını da göstereyim arkadaşlar. Daha sonra modelin başına geriye dönerek sizler yapabilirsiniz. Kenar ilmeğimi taktım bakın. Şimdi 4 tane ters yapıyorum. 1. İkinci modelin birinci sırası. Bakın. Kenar ilmeğim 2 tane oldu. Ters 3 ve 4. Bakın. Bu kenar ilmeğim 4 tane de ters ilmeğim var. Burada bu ve şu ilmeğimi ve bu ilmeğimi düz olarak görüyorum. Bakın. 1, 2. Kenarda 5 tersimi, kenar ilmeğimle dahil olmak üzere 5 tersimi yaptıktan sonra 2 tane düz örüyorum. Ve tekrar bakın bu iki düzden sonra 5 ters yapıyorum. 1, 2, 2, 3. Arkadaşlar öyle sıcak ki vallahi yapışıyor. Evet, 5 tane, bakın sayalım hemen. 2, 4, 5. 5 tane tersimi de yaptım. Arada yine bakın buradaki düz ilmeğimi ve bu düz ilmeğimi örüyorum. 1, 2. 2 düz ilmeğimi de ördüm. Burada bakın 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğim kaldı. Bakın modelimiz tam yerine oturdu. Modelimin ikinci modelimin birinci sırası bu şekilde arkadaşlar. İlk modelimizi nasıl kurduysak bakın burada modelimizin başında nasıl kurduysak burada da aynı şekilde kurduk. Bir ters 4 düz yaptık burada. Sonra 2 düz, başlangıç bu şekilde. Bir ters 4 kenar ilmeği ve 4 ters. Başlangıçlarını bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra 2 düz, model araları 4 5 tane ters arkadaşlar. Modeli biraz büyütmek isterseniz şu 5 tersi çoğalttığınız zaman bakın Şu 5 tersi çoğalttığınız zaman modeliniz biraz daha büyük olacaktır. Şimdi arkadaşlar sizlere elimden geldiğince, dilim döndüğünce modelimi anlatmaya çalıştım. Bakın modelim bu. Tabii ki ben bunun biraz daha büyüğünü yaptım. Hemen onu da sizlere bir göstereyim. Evet arkadaşlar bakın. Modelimiz ilerleyince bu şekilde oluyor. Bakın şöyle. Gerçekten modelim oldukça güzel, gösterişli ve çok da güzel gri renkte bir tonla yaptım. Bakın arkadaşlar şöyle. Gerçekten çok çok güzel. Bakın arkadaşlar. Ne tamirat bitiyor, ne yoldan geçen araba sesleri bitiyor arkadaşlar. İnanın video çekemiyoruz bu gürültüden ama yapacak hiçbir şey yok. Evet bakın arkadaşlar, modelim bu kadar zarif ve güzel bir model. Dediğim gibi bayan yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde, eşin nişanlısınız, nişanlınıza süveter örmek istiyorsunuz. Damat süveteri. Hemen başlayın hanımlar, hiç durmayın. Hemen başlayın, damat süveteri örün. Bebeğinize yelekler, hırkalar örün. Ne diyeyim arkadaşlar, atkılar örün, şallar örün. Gerçekten çok çok güzel bir model. Bakın hanımlar, sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm harika, güzel bir modelle sizlere geldim. Evlerinize konuk oldum. İnşallah memnun olmuşsunuzdur. Evet, bu güzel modeli sizler de benimle birlikte yaptıysanız hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Evet, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın modelimin arkası da bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. En güzellerinde tekrar bir arada olmak üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun diyorum. Hoşça kalın.